Anne, ben çileği çok seviyorum.
Gerçekten mi? Ellerin üşüdü mü Ahmetciğim?
Üşümüyor.
Bu evdeki bütün işleri sen yapıyorsun.
Anne, ben iş yaparım ben. Anne.
Seviyor musun iş yapmayı?
Evet.
Çok mu seviyorsun? Ahmet Umut.
İş yapmayı çok seviyorum ben.
Peki baban bu duruma ne diyor?
Sana pişirim diyor. Hadi sen yıka bunları diyor.
Evet, artık benim yıkamam gerekiyor bence de. Tamam, sen çileği çok seviyorsun ama ben yıkayabilirim. Öyle yapalım mı?
Beraber yıkalım.
Beraber yıkayalım ama oraya ikimiz beraber ellerimiz sığmıyor. Sen bana bak, ben de yıkayayım, olur mu? Ne dersin? Hem sen çok yoruldun, sabahtan beri iş yapıyorsun. <laughs> Ne oldu, baban mı geldi? Sana çok mu kızdı? Hadi bana bay bay yap. Sonra ben yıkayayım. Ahmet Umut. Eyvah, babam geldi.